Arkadaşlar, gerçekten acaba merak ediyorum, benden daha da Piggy'de hiç Robux harcamadan rich olan var mı? Bugün en pahalı kostümlerden alacağım. Ben bu Kiki'yi bitir pahalı kostümlerden alacağım. Ben
Merhaba İbrahim abi. Merhaba canım. Bu herifi de hiç sevmem.
Bu Kiki'yi bitirebileceğimi düşünüyorum bundan.
Çek çek bir şey. Yok.
Almaya başlayalım. Bu aldık iki tane. Bunu al. Bunu almayı unuttuk. Bunu al, bunu al, bunu al. Sonra neyi alsam, bunu al. Oh.
Ne oldu lan?
Oh. Bayağı bir kostüm açtık. Arkadaşlar, siz bence ben bu gidişle Türk kostümden alır mıyım ya? <laughs> Ben zenginim lan, zengin. Bak, Marcus var, Vafis var, Dekola var, Toby var, Felix var, Delta var, şey var, Mary var, Komishi var, Spider var, Timmins var, Crackers var, Sirius var. Ve daha bir sürü kostüm var. Bir dakika. Alfis var. Alfis'i de daha yeni aldık az önce. Chloe var. Baya bir zengin ha, değil mi? Bakın bakın, burada benim 3 tane Brawl Pass ne? Sezon özel kostümlerim var. İki tane Secret kostümlerim var. Crow'un alternatifi var. Sonra bu bir de şeyin de alternatifleri var. Bir dakika. Bekle'nin alternatifi var. Şeyi var. Ziz'in alternatifi var. Yani de bakın, Ruby var, Billy var, Torture var, Buckley var. Baya ben bir zenginim ya. <laughs> Ah. Arkadaşlar, bugün kostüm alış günümüz. Bayağı bir kostüm aldık. Yakında bu ikiyi bitireceğimi düşünüyorum. Şu an az pahalı kostümler kaldı. Ondan sonra zaten bu bir Allahu Ekber dağında çok az pahalı kostüm var. Hemen çat diye. Aslında bu bir sanırım daha pahalı ama hadi neyse. Oh, benden daha zengin yoktur vallahi. He. Yoktur, yok yok.